Bugün bu deveden biz ne anlamalıyız meselesinin üzerinde biraz durmak istiyorum. Ne dedi deveyi bize takdim ederken Rabbimiz Kur'an'da? Nakatallah dedi. Allah'ın devesi. Allah'ın devesi ardullah, Allah'ın ardında, Allah'ın arzında. Ona belirlenmiş bir kural var. O kuralların ne olduğunu haftaya göreceğiz. Kendisine sulardan içecek, otlardan otlayacak ve Allah'ın şeriatı olarak, Allah'ın o din için yüklediği bir sembol olarak varlığını devam ettirecekti. Bir şeye nakatallah denmesi için ya da hududullah denmesi için ya da şeairillah denmesi için, yani Allah'a izafe edilerek gelmesi için o şeyin Allah'a ait olduğuna dair bir bilgi zihinlerde çağrıştırılır. Özellikle nakatallah, mülkullah ve buradaki ardullah bir şeyi bize söyler. Bunların mülkü kesinlikle Allah'a aittir. Zaten her şeyin mülkü Allah'ta. Yeryüzü Allah'ın değil mi? Ne varsa Allah'ın zaten. Şu anda Allah'ın olmayan hiçbir şey yok. Ama Allah'ın olan her şeyin içerisinden bir şeyin seçilip onun Allah'a ait olduğunun özellikle ifade edilmesinin anlamı, bunun sahibi yok, bu şeyin sahibi Allah'tır. Peki neye çağrıştırıyor biliyor musunuz bu? O şey kamuya ait bir maldır. O şeyin sahibi bütün bir millettir. Asla bunun falan filan diye özel bir sahibi yok. Senin mülkün olabilir, o sana ait bir şeydir ama bir şeye eğer ardullah deniyorsa, bir şeye eğer nakatullah deniyorsa o millete ait bir maldır ve kimse onda hak sahibi olarak ortaya çıkamaz. Allah ıslah etsin Emevileri. Emeviler bize çok çok büyük belalar açarak gittiler. İyilikleri de var ama çok büyük belalar açarak gittiler. O açtıkları belalardan bir tanesi de şuydu. Beytül Mali devletin malı olarak gösterdiler. Dediler ki Beytül Mal devletin malıdır. Niye bunu dediler? Beytül Mal devletin malı. Gelen halife sultan da zaten devletin başkanı. O zaman Beytül Mal'de istediği gibi inisiyatif kullanabilir. Asla bu imametin ve hilafetin kabul edeceği bir şey değil. Biz ne Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den böyle bir şey gördük ne Raşid halifelerden. Beytül Mal milletin malıdır ve milletin tamamının hak sahibi olduğu bir maldır o. Onda başkası hak sahibi olarak ileriye süremez.
Dolayısıyla kamuya ait bir mal dediğimiz zaman millete ait bir mal demiş oluruz. Ve oraya herhangi bir hürmetsizlik bütün bir milletin hakkını, hukukunu gasp etmek demektir. Şimdi seksen üç milyon değil mi bu memleket? seksen üç milyon. Sen bir dairede memursun, bir dairede amirsin, bir yerde bakansın, başbakansın, devlet başkanısın, neyse şeyin ne, ne kadarsa rütben. Senin oradaki o görevini icra ederken sana emanet edilmiş olan her şey milletin malıdır. Ve sen o milletin malına eğer hakkın olmayacak şekilde el uzatırsan seksen üç milyonun vebalini üstlenmiş bir vaziyette Allah'ın huzuruna gidersin. seksen üç milyonla yarın Allah'ın huzurunda hesaba çekileceksin. Niye sahabenin ödü koptu devlete ait görevleri yer almamakta? Niye Hazreti Ömer'e o kadar ısrar etmelerine rağmen ya arkadaş gidin başımdan, bir evden bir kurban yeter, ne istiyorsunuz benden deyip oğlunu kendinden sonra niye atamadığını anlıyor musunuz? Neyi kaybettiğimizi de şu anda anlıyor musunuz? Niçin biz bu haldeyiz bunu da anlıyor musunuz? Bilmiyorum ama mesele gerçekten çok ciddi bir meseledir. İnsan ferdi bir günah işler, Allah'a tevbe eder, inşallah Cenab-ı Hak onun tevbesini kabul eder. Ama Allah'ın müdahil olmadığı bir mesele kul hakkı. Ve bu kul hakkı, ikimiz bir mesele yaptık, sen bana haksızlık ettin, ben sana haksızlık ettim. Allah'ın huzurunda hesaplaşacağız. Bu hesaplaşmanın neticesinde birbirimizle ya helalleşeceğiz ya davalaşacağız. Ya seksen üç milyonun tamamının vebaliyle Allah'ın huzuruna gitsen, seksen üç milyonla Allah seni yüz yüze getirse ve hepsiyle helalleşme ya da hak ihlali konusundaki o hakkın tahakkuku noktasında bir hesaba konu olsan. Mesele işte bu kadar ciddi bir mesele ve biz bu meseleyi anladığımız zaman İslam'ın ruhunu anlamış olacağız. O zaman biz nakatallah meselesinde niye Allah'ın devesi diye isimlendirdi ve bu noktada bir şey yüklendi ona, o meseleyi daha iyi anlamış olacağız. Eğer böyle anlamazsak, bu manada bir şekliyle ona buna havale etsek meseleleri, inanın ki başımızdan bu felaketler bir türlü gitmeyecek. Ne yazık ki bu konuda biz gereken ehemmiyeti bu konuya tam anlamıyla vermediğimiz için bugün ümmeti Muhammed bu sefaleti çekiyor.
Yoksa ümmeti Muhammed'in yaşadığı coğrafyalarda inanın şu anda o coğrafyaların ürettiği değerler millete eşit oranda dağıtılsa, milletin kaynakları millete irca edilse ve bu noktada asla kamunun malına el sürülmese, bir toplu iğneden bir karış toprağa kadar her şeyin bu konudaki hassasiyeti gözetilse, biz bu halde mi olacaktık Allah aşkına ya? Şu andaki sefaletimizin, cehaletimizin, fakru zaruretimizin nereden kaynaklandığını ne olur doğru anlayalım. Ne olur doğru anlayalım ve bu noktada kaybettiğimiz hassasiyeti yeniden kazanalım. Varsa eğer etrafımızda kamuda çalışan arkadaşlar, ben burada hepsine sesleniyorum. Sesimi duyan kim varsa, memuruna, amirine de, en yukarıdakinden de en aşağıdakine kadar hepsine sesleniyorum. Ve diyorum ki bu bir millet hakkıdır. Böyle bir veballe Allah'ın huzuruna gitmeyin. Eğer varsa boynunuzda böyle bir vebal, ne olur daha vakit erkenken tevbe edin. Böyle bir veballe Allah'ın huzuruna gidip de yarın seksen üç milyon insanla karşı karşıya gelip böyle bir hesabın konusu olmayın. Çok ciddi bir meseledir bu mesele ve bu mesele hak ettiği oranda eğer üzerinde durulursa ve hepimiz bu noktada hassasiyet eğer kazanırsak inşallah o noktada bazı şeyler farklılaşacak ve biz Raşid halifeler döneminde gördüğümüz üzere aynen onların cihana gösterdikleri o güzel numuneleri biz de bugünlerde göstermiş olacağız. Cenab-ı Hak nasip eylesin. Kulağımda böyle bu hafta yankılandı, duyurdu. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Biraz da hastayım. Hastalığımın sebebi de belki de bu sözün ağırlığı. Şöyle bir söz yankılanıyor kulağımda. Diyorum ki kendi kendime, Semud kavmi bir tane de deveyi katletti. Bugün ümmeti Muhammed olarak biz her gün yüz deveyi katlediyoruz. İster bunu görelim, ister görmeyelim. Eğer biz emri bil maruf ve nehy anil münker çerçevesinde bu konuda görevimizi tam anlamıyla yapmasak, susan da Allah katında mesuldür. Görüp de bu işi uyarmayan da Allah katında mesuldür ve o mesuliyet farklı farklı veballer bize yükleyecektir. Benim ödüm kopuyor. İnanın ki ödüm kopuyor ve ben ehli imandan hiçbir insanın böyle bir şeyle Allah'ın huzuruna gitmesinden dolayı vicdanım rahat olmaz.
Ve elimden geldiğince, Allah bana nefes verdikçe ben gördüğüm her şeyi bu noktada uyaracağım. En azından mesuliyetimi bu noktada yerine getireceğim. İstiyorum ki siz de aynısını yapın. Dal kavukluğun bize bir faydası yok. Milleti övmenin bu manada gereksiz bir biçimde farklı şekillerde bazı şeyleri abartmanın hiçbir anlamı yok. En önemli mesele ahirette vereceğimiz hesap meselesidir. O hesap meselesini unutmadan hareket edelim de Rabbimizin huzuruna vardığımız zaman en azından bu vebalden kurtulmuş olalım. Allah bizleri bu veballe karşısına almasın. Bize emanet ettiği her şeye, o emanete yüklediği değer ve kıymet neyse ve bizden beklediği şey neyse o çerçeveden karşılık verebilmeyi bizlere nasip eylesin. Adalete riayet eden, ehliyete riayet eden, liyakata riayet eden, hak hukuk konusunda çok ciddi bir biçimde hassas olan kullarından etsin bizi. Ve Hazreti Ömer'e kazandırdığı o furkaniyeti, yani hak ile batılı, hidayet ile dalaleti, iman ile nifakı birbirinden ayırma çizgisini Cenab-ı Hak bizlere de nasip eylesin. Böyle bir çizgiyi benimsemiş, hakkın hatırı alidir, hiçbir hatıra feda edilmez deyip hakkın hatırı için çalışan ve her hatırı hakkın hatırı çerçevesinde değerlendiren, bundan başka da hiçbir şekilde hiçbir şeyden korkmayan, bunu da hakkıyla hakka yaraşır bir biçimde dile getirecek bir feraseti, basireti bizlere nasip eylesin. Bizi birbirimize de bu konuda hakkı ve sabrı tavsiye edenlerden eylesin.